Arkadaşlar yalvarırım kurtarın beni. Arkadaşlar inler cinlerle uğraşıyoruz. Hadi
Adam nerede? Adam nerede? Bana onu söyle. Adam nerede? İnin cin diyorsun da. Cinin ini yok. Nerede adam?
Spectate'e geç. Bak videodan izlersin kanka, adam uçuyor.
Kanka o adam. Nerede o?
Adam map'in dışında.
Murder olan mı?
Murder değil. Arkadaşlar ben daha dayanamayacağım.
Murder olanı söyle.
Murder olan mı? Kanka Buğra Kazancı.
Nerede? Onu söyle bana. Silah bende şu an.
Adam kanka alt katta. Hani merdivenden gizli bir yer var ya orada. Onu bunu boş ver de kanka. Şu an onu bunu boş ver. Vur gitsin, öl gitsin. Anasını satayım. Adam cin, cin anasını satayım. Cin. Adam uçuyor. Adam uçmayı bulmuş. Ya şuna bak ya. Oğlum inler cinlerle uğraşıyoruz diye bir şey demiyorum ben. Harbiden de uğraşıyoruz anasını satayım.
Kanka demek onu kesti ya. Ben de onu orasından keserim.
Kanka olmayan ben. Lan video dayım. Adam cin.
Ben şimdi sikerim.
Arkadaşlar orada küfürleri duymadınız. Ama adam nerede? Olmayan cin? Ne yapıyor?
Siktir.
Arkadaşlar adamın ismi şu. Olmayan ben. İki neyle? Bakın yazayım. Olmayan ben. Nokli kaka.
Allah'ın pezevenki. Kardeşim. Nasıl koyayım kapı?
Olmayan ben. Fly. Ing. And hack. Hack. I hate hack. I hate hack. Abi ben direkt reset çektim. İnler cinlerle uğraşmak istemiyorum. Gerçekten uğraşmak istemiyorum yani.
Kanka.
Baba. Baba adam nasıl uçuyor baba? Adam nasıl uçuyor ya? He is flying.
Kanka.
He is flying. <laughs> Meryem'e bak nasıl öldüremiyor. <laughs>
Kanka hayır hayır. Buğra'da silah.
Hadi hadi. Aa, hayır ya. Hayır, silah burada şu an. Meryem ölebilir. Hayır. Meryem bir ölsün o Buğra'yı yerine sikerim.
Kanka düzgün konuş. Videodayız da. Oğlum ne yapıyor bu? Ya ben senin hilenin içine sıçayım. Zevk alıyor mu bari? Oha, oh my god. He is playing yes.
İngilizce mi konuşuyor?
Etici mübarek. Admini mi onun da bilmiyorum ki. Bence hile abi. Kanka ben bu serverdan çıkmam. Kanka çıkma çıkma çıkma. Bak kanka reset çek direkt, reset reset çek.
Ya benim şu an neden ölmediğimi biliyorum.
Kanka eğer katil falan değilsen kanka direkt reset çek lütfen. Bak reset Innocence'den kanka reset çek hemen.
Kanka innocent'im ama resetleri çekmedim belki çok.
Yalvarırım çek kanka, hileyi gör, hileyi tam videodan göreceksin de bir de kendi gözlerinle gör. Oğlum bu ne?
Kanka ilk gördüm. Oğlum üstümden uçuyor zaten adam.
Adam bir de şerif. He is cin. Etici. Aladdin. Okay?
Kanka o.
And hack. Burada hack yaptım diyor. Burak kazancı 333 is hack.
Lan yanlışlıkla stüdyoyu açtım, bekle.
Hemen he is hack. Abicim ben böyle bir şey görmedim. İnler cinlerle uğraşıyoruz ya. Oğlum Barışçı haklıymış. Dünyada cin diye bir şey var. Harbiden de haklı adam ya. Adamın dibi oğlum bu adam. Barışçı'yı bu arada seni seviyorum adamı. En sevdiğim YouTuber belki de o ya. Vallahi çok seviyorum. Çok severek izliyorum. Yukarı 98 de yapıyor ha. Abi adama bak, kafayı yiyeceğim. Adamın hileye bak. Aa!
Kanka ben kapatırım. İnler cinlerle cidden uğraşıyorum. Kapattım ben.
Ben de videoyu kapatıp kanka direkt şey yapacağım. Oyunu kapayacağım. Ben inler cinlerle uğraşmak istemiyorum. Kanka şunu banlatma imkanımız var mı peki?
Kanka Steam'le banlarım onu.
Ha, yalvarırım banla bak, benim gece rüyama girer bu herif.
Steam onu Steam'le banlarım.
Vallahi de girer.
Kanka ben de o herifin akşam Steam'le rüyasına girerim.
Kanka benim harbiden de rüyama girer.
Onu ne yapacağımı sana şu şarkıyla anlatabilirim herhalde.
Hayır şarkı açma, videodayım, telif yerim. Açma. Konuşmadan çıkarım. Vallahi Google'u kaparım. Aa, İncin öldü. Like and subscribe. Like ve abone olmayı unutmayın. I love you. Hepinizi seviyorum. He is a king. I live.
Lan.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben quick update'i videodan sonra alacağım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ben inle cinle uğraşamam. Bay bay.